Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün supangle yapacağım. Malzemelerim süt, bitter çikolata, kakao, yumurta, su, şeker, un, tereyağım var. Şimdi bütün malzemelerimi tek tek ekleyeceğim, ilave edeceğim. Bütün malzemelerimi şimdi tek tek ilave ediyorum. Un, kakao, yumurta, şekerim. Bütün malzemelerimi ekledim. Şimdi bir güzel karıştıracağım. Ocağa alacağım. Kaynayana kadar karıştıracağım. Supanglem kaynadı. Sıcak. Çikolatalarımı atıyorum. Ben bitter kullandım. İsterseniz süt de kullanabilirsiniz. Tereyağımı da ekliyorum. Biraz soğuduktan sonra soğuk su ekliyorum. Ama biraz soğumasını bekleyeceğim. Şimdi soğuk suyumu ekliyorum. Bir mikser ya da bir çırpıcı sayesinde ezebilirsiniz.
Tatlım bitti. Kaselere koydum. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz tatlınızı. Ben bu şekilde süsledim. Daha şu an ılık, soğumadı. Soğuyunca daha bir güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara afiyet olsun.